Droncuk Bey. Bassana. Hı. Şimdi gelir. Bakın bu arada bu sahne çok iyi buradan sonra. Şurası bir anda gidiyordum. Evet. Nereye basacaktım? Şuraya. Evet, buraya basacakmışım. Bakın burada inmiyorum bu arada. Çünkü şey gelecek. Bak şimdi ne geliyor. Gelsene dostum artık. Ya gidemiyorum da. Ana. Bu ne? Neden az önce gitmedi bu? Sal artık. Burada bir şey var. Kapat şu kapıları. Drone. Görüşürüz drone. Keşke sen de gelsin. Şimdi bu arada bu tarafa bakıyorum. Şey göründü ya, Jumbo Josh'i. Bak. Jumbo Josh dediğimiz bu. Gelsin artık. Bak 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 bak. Bak böyle. Öf. Öf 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 öf. Abi sen ne diyorsun ya? Ve böylece Garten of Banban 1'i, yani daha doğrusu Part 2'yi de bitirmiş oluyoruz. Of. Bay bay.